Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Şerif, Türkiye bize dostluğunu gösterdi dedi. Biz de savaşta ve barışta birlikteyiz mesajını verdi. Pakistan Başbakanı Şerif'ten Erdoğan'a teşekkür ve övgü geldi. Pakistan Başbakanı Muhammed Şahbaz Şerif, ülkede meydana gelen sel felaketi nedeniyle Türkiye'den gönderilen insani yardımlar taşıyan uçaklar için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türkiye halkına teşekkür ve minnetlerini ileterek bizler Türkiye halkının yanındayız. Siz bize dostluğunuzu gösterdiniz, biz de savaşta ve barışta size dostluğumuzu, kardeşliğimizi göstereceğiz diyerek adeta tüm dünyaya bir mesaj verdi. Pakistan Başbakanı Muhammed Şahbaz Şerif, Türkiye'nin Pakistan'a gönderdiği insani yardımlar hakkında açıklamada bulundu. Başbakan Şerif bugün yaptığı açıklamada Türkiye'nin Pakistan'da selden zarar gören insanlar için büyük bir yardım çabası içerisinde olduğunu belirterek şu ana kadar altı uçak Pakistan'a indi. Yarın iki tane daha gelecek. Ayrıca yardım malzemeleri taşıyan tren Ankara'dan Pakistan'a geldi dedi. Başbakan Şerif yardımlardan dolayı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türk halkına teşekkür etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Pakistan Meclis Başkanı Raca Pervez Eşref'i arayarak geçmiş olsun dileklerini iletti. Şentop, Türkiye'nin bu zor zamanda Pakistan'la omuz omuza olduğunu ifade etti. Pakistan Meclis Başkanı Raca Pervez Eşref ise Şentop'a selin nerede neden olduğu zararlar hakkında bilgi vererek her iki ülkenin de zor zamanlarda birbirlerinin yanında olduğunu belirtti. Geçtiğimiz pazar günü yardım çadırı, yiyecek ve diğer ihtiyaçları taşıyan uçaklar Türkiye'den Pakistan'ın başkenti İslamabad ve Karaçi kentine inmişti. İnsani yardımlar Pakistan Ulusal Afet Yönetim Ajansı tarafından ülkenin çeşitli bölgelerine gönderilmişti.